Yani sarkacınızı alıyorsunuz, diyorsunuz ki bu evi negatif enerjiden temizle. Temizle, bunu buraya hissettir ve yaşat. Ee, eğer o odanın içinde çok ağır bir nazar varsa dönmüyor.
Hı hı. Hmm.
Tabii. Mesela bu ağır nazar sağ köşede mi, sol köşede mi, dolabın içinde mi?
Evet. Hı hı.
Ee, oralara doğru gidiyor.
Ben de yapayım.
Yani <laughs> ve temizliyor. Çok temizliyor.
Evet.
Mesela kendi bedeninizde, yani e, bedenimdeki ağır nazarı temizle. Negatif enerjiyi, ama negatif enerji hani tüm negatif enerji, tamam. Onu temizle, atalardan gelen, dünya varoluşundan itibaren, geçmiş atalardan gelen, geçmiş ruhlardan gelen, verilen yeminleri, alınan ahları, verilen sözleri, anne ve babadan gelen tüm yükleri özgür bırakıyorum, iptal ediyorum.
Hı hı.
Temizle, bunu hissettir ve yaşat.